Evet, ben Aydın Gür.
Zincir nerede?
Balcalı köyünden herkese sevgiler, saygılar. Atölyemizdeyiz ve geçen çekişmenin rövanşını yapıyoruz.
Alo. Haydi.
Traktörlerimizin bakımları yapıldı. Traktörlerimiz ısıtıldı. Taner ustamız,
Babam alır da
Eline ağırlığı getir.
Leyland'ımız. Düşer oradan, düşer o, düşer o.
Ağırlığı getir. Ağırlığı getir. Gelme gel gelme gelme gel.
Bırak bırak koyma bırak.
Düşer o oradan.
Düşer abi düşer bırak.
Düşmez
Al onu al düşer gerek yok. Bıraksana abi sen beni dinle.
Bırak bırak, at. At at.
Bırak bırak Serkan abi.
Bırak abi, Allah'ı seversen bırak.
Abi elimle mi aramıyor nasıl yapıyor?
Çok güzel gazlıyor maşallah maşallah.
Zincirleri kim şey yaptı?
Haydi.
Mustafa da.
Abi.
Allah sonumuzu hayırlısı.
Evet. Geçen haftanın rövanşı. Evet, büyük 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 ustamız.
Alttan bağla. Alttan bağla yeni. Bak.
Aynı geçen haftaki gibi olacak.
Taner.
Zinciri alttan bağlıyorsun.
1, 2, 3 çekin demeden çekmiyorsun. Uyanıklık yok. Herkes eşit olacak.
Bak. Motor istop etti.
Bak alttan aldı.
Bayıldı anladın mı?
Ha.
Bekliyor yeniden çekiyor.
Tamam.
Anladın mı? Sürükleme götürme yok.
Çok fazla kısa yapmıyorsun. Geçen haftaki gibi.
Berkan. Sana komutuna başlıyor. Bak kimse ileri geri yapmıyor.
Bak bak senin bak egzozun sesiyle ben motorun sesini duymuyorum.
Benim komutumdan mı başlıyor? Tabanca getirin bana.
Ha, aynen. Bekle var mı yerine? Evet, bu tarafta da Universal 445 ama şoför farklı.
Ben çekim var. Senin ağzını sıçayım. Yok yok bilmeyin bilmeyin.
Çok kısa bağlama. Çok kısa bağlama.
Bilmeyin.
Tamam, iyi o, iyi o, iyi.
Mustafa. Çok kısa bağlama. Çok kısa bağlama.
Tamam abi neyi bırak.
Ha. Motora bir çarpma.
Ne yapacak?
Görüyen bak farkı değil. Kol yukarıda de. Vurun diyeceksin.
Düğümü, güzel düğümü kat. Ha.
Az bir dakika bir dakika. Neyine girdik iddiaya?
Kaderle o ayrı konu.
İki.
Onu ayarlarız.
Ne yiyecek?
Konuşuyor şimdi. Ama Recai olsa
Sövme yok, sövme yok.
Küfür yok küfür yok.
bak Recai
Özür dilerim. Pardon.
Söven kişi de bu.
Özür dilerim.
olsa kuzuyu Taner'le fark etmiyor.
Köy ihtiyar heyeti de burada.
Oo, çektim onları. Büyük ustalar. Büyük ustalar.
Hazır.
Bak bak.
Geldik.
Hazır.
Bak yavaş acele etme.
Hazır kaç.
Dur la dur. Dur. La dur la dur.
Gel abi. Hazır ver. Bir de bana bakın. Ben baştan. Dur şimdi dur. Bana bakın. Ben baştan diyeceğim. Hazır abi biraz. Hazır. Başla.
Abi. Motor batıyor, batıyor. Yapacak yol lazım.
Irmağa gidin, ırmağa çocuklar.
Normalde alsın alabiliyor mu? Alamaz.
Evet.
Alabiliyor mu normalde?
Evil yere gömülü.
Havaya alıyor, 600 lira.
Evet, ikinci çekişme için sağlam bir zemin arıyoruz. Şu anda ana yolu eştiğimiz için normal betona gidiyoruz. Hadi bakalım. İkinci parti. Evet Serkan abi, bu duruma ne diyorsunuz?
Abi hangisi hangisini çekti kafam çok iyi anlayamadım.
Vay be, traktörler güzel zorluyor ya. Leyland bırakmıyor ama yakasını.
Leyland çok acı ya.
Perişan. Leyland ben diye ufağım ama diye sağlamım diye yani.
Senin büyük motor nerede? Senin büyük motor nerede? Getir Leyland'a da.
Geç, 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 geç. Uzağa çek.
Çeker tabii.
Evet, sağlam bir zemin.
Nerede olsa göçecek.
Şimdi götüren götürecek. Sorumlu yok mu?
Fark etmez gel lan.
Ne oluyor oğlum? Çekemiyor ki. Lan nereye çekiyor? Dengeli araba anlıyor musun? Gitmiyor.
Taner takviyeye bağlı.
Demine Alttan al alttan.
Takviyede dursun.
Alttan alttan.
Alttan.
Alttan al abi.
Sen yüksek vitesteydin deminden. Deminden yüksek viteste.
Lan yenilik ikiye yazmışım ya.
La motoru yenilik ikiye atmış adam.
Kapağını bağlamaz ki ya.
Az dur yavaş. Başla.
Haydi başla.
Adamı dinle. Adamı dinle. Salma, salma, salma. Salma.
Sal. Ben çekeceğimi çektim. Sal. Sal. Sal.
Şimdi tamam bak şimdi kaptı. Bir sefer daha kaptırıyorsun abi.
Son bir sefer, son.
Ben bir kuzu yerim, başka işim olmaz benim.
Bak son bir sefer daha, son.
Bir sefer daha.
Çek.
Tamam.
Al bir şeyler al. Mustafa, şu zinciri tak. Yavaş, yavaş.
Az dur motor durdur. Az dur motor durdur.
Düzelt düzelt gel. Güzelliğine bağlan bak.
Bunu çöz lan.
O.
Çöz.
Bak bu en son, tamam mı? Daha yok vitese atamadım. Yok yavaş kalktım. Yok şey yok yani, tamam mı? Son bir ses, son bir yer. Yeter artık ya. Taner pompayla alakası yok Taner.
Ben yine bunu O1'e alacağım Barış'la yaptığım gibi.
Öyle yap. Ama sen hidroluğu şu el gazını çek sonuna kadar. Hidroluğu vur anasını satayım. Kafa diksin havaya.
Tamam.
Debriyajdan oyna sonra.
Büyüğünü getirsek daha iyi.
Kafayı havaya kalksın Taner. Debriyajdan oyna, tamam mı? Debriyajdan.
Sen niye?
Motor ağırda dursun.
Oğlum korkma, motor kalkınca korkma. Biz orada yap.
He he aynen.
Lan salla. Kaçın Sado'yu çekelim mi?
Komple gel. Üç seferinde ben çektim. Çekmedim buna.
Mustafa. Yerine git yat. Bana ne yapayım?
Ya en sonuncu boğazı çekti.
Bunu da ben mi çektim amına koyayım ayarlayayım? Ama ben söylüyorum dördüncü dört takviye. İki aslan ne aslan olsun. Alıp
Heyecan bak.
Hayır. Al dur bari gidelim.
Çek geri.
Al boşa. Al boşa.
Yavaş. Yavaş.
İleri alsak iyi.